Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte koşu parkuru oynuyoruz. Yaşasın. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere arkadaşlar koşu parkuru oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Koş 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 arkadaşlar. Zaman veriyor. Bu da zaman veriyor. Bunu başarmalıyım, bunu başarmalıyım arkadaşlar bu arada. Ya öldü. Arkadaşlar bu arada checkpoint var yalnız birinci checkpoint almadan önce arkadaşlar. Checkpoint var arkadaşlar yalnız. Birinci de checkpoint yok arkadaşlar. Ya birinci de işte şöyle baştan başlıyoruz. Bu sefer başaracağım. Var ya. Var ya, var ya. Ya niye gidemiyorum? Normalde arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiydim ama şimdi ne oldu? Ne oldu? Gidemiyorum. Şurada bir dakika. Koş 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 koş. Ben ondan geçmeliyim. 3 dakika kalmış. Yok. Ya onlara değmemem. Neyse arkadaşlar şöyle bir dakika. Şöyle bari. Hop. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu ikinci defa oynuyorum arkadaşlar. Derken düştüm. Videodan önce arkadaşlar oynamıştım. Ondan ikinci defa. Yani ben bu türlü oyunları, buna benzer oyunları oynamazdım ama şöyle koşu parkuru falan, normal parkur oynardım. Koşu parkuru oynamazdım ama yani sizler için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, olup like atmayı unutmayın. Yine düştüm. Hop.
Hop 10, 9, 8, 7. Hayır ya. Başla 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 başla. Hadi bunu başarabilirim. Bunu başarabilirim. Arkadaşlar like atın arkadaşlar. Like atın, like atın. Like atın arkadaşlar. Size like attıkça ben yapabiliyorum. Ya like atmadınız mı yoksa? Uf ya, like atmadınız işte. Abone olun, abone olun. Abone olun. Şu adamı geçmeliyim ben. Hop. Hop. Şöyle. Önümü görmeye başlıyor. 4 dakika kalmış. 4 dakika 8 saniye. Ya! Arkadaşlar ya. Arkadaşlar destek olun, destek olun. Destek olun. Git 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 git. Hayır hayır hayır, şöyle bu adam da Arkadaşlar geçmeliyim arkadaşlar. Bunu başarabilirim. Yeşil kalmış bir tane de. Mavi bir tane de gri. Bir dakikam kalmış arkadaşlar. Başarabilirim yine de. Ya bunlar hız almış mı? Hız almış mı bunlar? Olsaydı yukarıda biraz. Yukarıda yazıyor yazar. Hop. Arkadaşlar başarabilirim arkadaşlar. Başarabilirim. Like atın arkadaşlar. Bir dakika kalmış. Like atın, like atın, like like like. Hayır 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 hayır. Ya, başaramadım ama vazgeçmek yok. Hayır. Durdurdunuz mu yoksa like atma? İşte durdurdunuz. İşte durdurdunuz like atma. Ay 2 dakika kalmış.
Hayır. Bu sefer başaracağım. Biri zaman aldı galiba. Yine biri zaman alsın. Ne olur, ne olur, ne olur. İşte ya. Hemen git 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 git. Arkadaşlar like atın arkadaşlar, like atın. Abone olun. Yorum yazın. Hadi arkadaşlar, bunu başarabilirsiniz. Şu an en önde benim arkadaşlar. Lütfen, lütfen arkadaşlar. Ya! Yine başaramadım. Vay ya, yine başaramadım. Aynı yerlere koymuşlar bir de. Oyunu yapan. Ne zor. Birazcık zor. Çok birazcık iyi zor arkadaşlar. Bunlar da koymasaydılar iyi olurdu derken. Hayır ya. Niye geçemiyorum ben buranı? Koş ya, koş, koş ya. Bu nasıl koşmak? En öndeki kız, en öndeki kız ben olacaktım ya. Biri zaman alsa keşke. Ya! Hayır, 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 olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Biri süre satın aldı ve 4 dakikamız oldu. Hayır. Hayır arkadaşlar, like atın. Ben bunu neden başaramıyorum? Ağlayacağım şimdi ya.
Arkadaşlar bu oyunu nasıl oynuyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben görüyorsunuz işte böyle oynuyorum. Ne olur biri süre alsın alım. Biri süre alsın ne olur ne olur. Ne olur. 59 saniye. Hayır biri süre alsın. Biri süre alsın ne olur. Hayır. Hayret bir şey, hayret bir şey var ya. Vay var ya. Bu sefer hepinizi geçeceğim. Oo. Biri süre alsın. Süre ne? Parayla alınıyor mu süre? Robux'la mı? Yani oyundaki parayla arkadaşlar, gerçek hayattaki. Yani Robux'la para demek ama. Ama oyundaki para. Şu 199 var ya. Onu. Hayır. Ya nereye geçmişler? Nereye geçmişler? İşte bundan böyle kızmayacağım. Hemen şöyle. Oyun ne de olsa arkadaşlar oyun. Kızmamın bir anlamı yok zaten. Zaten yine de kazanıyorum kızmakla. Yine kızdım. Kızmakla bir alaka. Git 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 git. Birisi süre alsa. Bak 3 dakikada süre alıyorlar ama 52 saniyede falan süre almıyorlar. Ben nereden alınacağını bilmiyorum süre.
Şöyle. Git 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 çabuk. İşte ekranı biraz büyüttüm. Süre satın aldı. 3 dakika. Hop. Hop hop. Hız niye alıyorsunuz ya? Bak bak şimdi alsınlar süreni ha. Şimdi alsınlar görelim. Şimdi alsınlar süreni görelim onları. Al. Almalılar işte. Git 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 git. Hayır. Hayır olamaz. Bu kadar da saf olamam ya. Of of. Bu kadar da olamaz ya arkadaşlar. Bu kadar da olamaz ya. Hakikaten bu kadar da olamaz arkadaşlar. Bu kadar da olamaz. Of ya. Şuradaydım ya. Şuradaydım ya. Of. Ne güzel ya. Ne güzel gidiyordum ya. Üçüncüydüm ya. Of ya. Of. Belki onlar da geçecekti. Ya. Arkadaşlar ben bu kadar yeteneksiz olamam yani bu şans mı ne? Şansım mı yok benim ya? Git git git. Biri hız alsın. Lütfen ne olur biri hız al. Ya hız ne ya? Süre alsın süre. Allah'ım ne olur kazanayım Allah.
Uf ya, of ya, of. Hep şu birinci Bir defa bile kazanmadım. Bir defa bile kazanmadım. Bir nasıl geçti önümden ya? Nasılsa artık nasıl almışsa o. İşte bu şarkıyı biliyor musunuz? Uf ya, uf ya, bir süre yansın ne olur Allah'ım, süre ver Allah'ım. Uşum. Hayır. Bu kadar olamaz arkadaşlar. Bu kadar da olamaz. Yani bu kadar da olamaz. Gitsene be. Aa, durmuş ortada. Ya nasıl yeşile yetiştiler ya bir anda? Uf. İyi ki bizi süre aldı. Pembeye yetmişler. Bak bak. Pembeye yetmişler ya. Uf. Onlara değmedim, nasıl gideyim? Griye yetmişler resmen. İşte bu oyun çok zor ya. Arkadaşlar bu oyunu oynadınız mı? Yorumları yazmayı unutmayın. Aa, en önde, en önde o biri var arkadaşlar. Nasıl geçmiş oraya kadar?
Şimdi arkadaşlar bol bol like. Bol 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 bol. Bol bol like istiyorum. Bol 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 kazanmam için. Lütfen arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Lütfen. Bol bol arkadaşlar. Of ya. İşte kazandım. Yaşasın. Arkadaşlar ilk defa kazandım. İlk defa. İlk, ilk ve ilk. İlk ve ilk. Yaşasın. Hoppa hop hop hop. Hop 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 hop. Benim 350 taş param olmuş. Hepsi Robux'lar. Ya da çok para. Görmedim arkadaşlar, hemen şöyle. Hayır. Hayır arkadaşlar, bu kadar da olamaz. Olmayacak. Niye oluyor? Az kaldı. Düşecektim. Sarıya geçecekler ya. O kadar hızlı bitiriyorlar ki. Git kız. Ya git. Ve kırmızı Ya kırmızı. Of ya. Nasıl benden emin değil.
Arkadaşlar ne olur destek olun. Arkadaşlar bakın destek olun bana. Destek olmanız arkadaşlar sizin like atmanız. Of. Ya. Ya. Nasıl olamam? Böyle yapalım. Süre alın ya. Şu ne alıyorsunuz? Şu ne alıyorsunuz ya? Süre alın ya. Ya o süre alınsın biri. Hadi arkadaşlar hadi hadi hadi. Hadi like. Like. Like attınız, başardım be. Hemen şöyle gideyim. Olamaz, yandım. Öldüm arkadaşlar. Bu arada bu oyunda avatar değiştirme de var. Bakın arkadaşlar yukarıda avatar yazıyor. Kızmayın, bir yardımı yok ancak. Of ya.
Şöyle 5 dakika mı? Evet, bana şans veriyor. Dedim işte. Oo. Ne kadar önemli geçiyorum. İnşallah oluyor dedim. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle şuraya. Bunu da yapayım. Yapamazsam arkadaşlar, videonu şurada da bitireceğim. Galiba. Şöyle. Ben bunu az önce niye demedim ya? Uf, uf. Şöyle. Ya videonu bitireceğim galiba arkadaşlar. Hakikaten. Arkadaşlar videonu bitireceğim mi? Resmen videonu bitireceğim. Videonu bitireceğim. Videonu bitireceğim. Git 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 git. Hemen şöyle. Hayır. O zaman arkadaşlar hemen şuraya gelelim. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like like like.